Kör olur gözlerim seviyorken. Ay, düşük gözler ne yapsın ya? Allah başka dert vermesin. Çok zor. Neyse ya, o kadar kötü değil. Kendime moral verirken ben. Sonra bunu buradan. Yukarıya çektin mi? Çekti galiba. Dön geri. Şöyle. Şunun bittiği noktaya kadar çekmiştim ve ben onu biraz yukarı yaptım. Farı. O farını buradan başlatmış. Ben oradan başlatırsam küçülür diye ben yukarıdan yaptım. Neyse biz de buradan bir yerden bağlarız. Tabii karşıya bakınca benim bu düşecek. Karşıya bakarsam öf böyle de şu elimle yapabilsem ne güzel olurdu. Yaparım belki ya. Sen buradan gel. Sağ bileğimi kırdığımda sol elimle eyeliner çekmiştim. O kadar yavaş, o kadar dikkatli yaptım ki güzel oldu. Normalde sağ elimle yaptığımdan daha güzel oldu. Yalnız burada bir güzellik olmadı. Muhtaç olmayınca olmuyor demek ki. Şöyle minik minik girelim içeri. Minik minik. Bu daha mı yukarıdan oluyor? İki gözüm de birbirine benzemiyor ki. Şimdi burada bir şey dikkatimi çekiyor. Yüzüm geniş. Buraları kontürle kapatabilir miyim? Ne de olsa bitmesin istediğim bir kontür paletim var. <laughs> Şurayı küçültelim mesela. Burnumuz küçülmedi ama belki çenemiz küçülür. Bunu da sürüyorum böyle sıyıra sıyıra. Ama almıyor işte bu da. Şununla alacağız. Dudağına mat bir ruj sürmüş. Bizim de var mat rujumuz. Evet. Rimel şu olsun. Alta da sürmüş. Benim alt kirpiklerim çok uzun ya. Değdireceğim o yüzden sadece. Çok dramatik bir görüntü oluyor yoksa. Zaten göz kapaklarım düşük, ağlamaklı görünüyorum. Bir de alt kirpikleri boyayınca taze ağlamış gibi duruyorum. Nerede o makyaj şimdi? Niye o kadar kuyruk yaptın?